Görüyor musunuz? Şimdi genç miyim?
Gençsiniz.
Genç kaç yaşındayım yani?
Kaç yaşındasın?
Böyle bir otuz vardır.
Kaç? otuz değil mi? Şimdi bak ne olacak?
yirmi.
Başıma neler gelecek? Başıma bir peruk gelecek. Sonra nasıl olacağım? Bak bak hayal bana bak.
Aa, anneannemin saçının rengi gibi.
Bak. Bak şimdi bak. Heh.
<laughs> Oo.
Gördün mü?
Bayağı şey oldunuz böyle.
Ne oldu bana?
Bayağı.
Kaç oldu, ne oldu?
Ay ne oldu? Kaç oldum?
Aa, sizi şeye benzettim, Elizabeth.
Elizabeth'e benzedim tabii.
Kraliçe Elizabeth.
Bak Gülay sana Elizabeth modası <laughs> var dedim de inanmadım.
Çok benzettim. Atlas'ta şeyini şeyini gör.
Neye benzemişim ben? Elizabeth değil mi?
Hmm.
Tamam. Kaç yaşında bu Elizabeth?
Bilmiyorum, bir seksen falan vardı.
Yani seksen oldum. Bayağı seksen yaşındayım artık. Gördün mü?
Aşkım aynaya bir bakabilir misin?
Tamam.
Şunu bir tık kaldıracağım.
<laughs> Artık e, Elizabeth'im. Ama
E, tahta en uzun e, duran e, kraliçeymiş. Kral kraliçe.
İngiltere kraliçesi değil mi?
Evet. En uzun duran.
Ay canım ya ne tatlı çocuk beni İngiltere kraliçesine benzetti.
E, öylesin ama şu an. Şu an öyle değil misin?
Hayatım. Bana Charles'ı çağırın.
Kime?
Lady Diana'yı. Lady, benim Charles benim oğlum. Eğer ben Elizabeth olduysam
O da senin.
o da benim oğlum.
Prens.
Oğlumu buraya getirin. Ro- oyun oynamıyor muyuz? Rol oynamıyor muyuz?
Yani.
Evet, o zaman Charles buraya gelecek. O çocuk buraya gelecek. O benim evladım. Teşekkür ederim.
O da prens olur.
Elinize sağlık.
Enseye bir tane.
Enseye bir tane daha patlatabiliyor muyuz? Evet.
Şurada uzun saçın var mıydı?
Yok, benim hiçbir şekilde orada saçım yok.
Şurada.
Şurada var.
Kalp krizi geçireceğim.